Hanımlar beyler, sevgili Yozgat T V izleyenleri, bir sokak röportajımızla daha karşınızdayım. Bugünkü röportajımızın konusu Yozgat'ta gezilecek yerleri soracağım. Bakalım ne kadar Yozgatlısınız? İl dışından misafirimiz geldiği zaman nereleri gezdireceksiniz? Evet, merak ediyorum. Biz hazırız. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. Merhabalar.
Merhaba.
Yozgat'ta gezilecek üç yer söyleyebilir misin?
Şahin Tepesi, Çamlık, Musabeyli Köyü.
İl dışından bir arkadaşınız, akrabanız geldiği zaman Yozgat'ta nereleri gezdirirsiniz? Bize üç yer söyleyebilir misiniz?
Yer, üç yer söyleyeyim. Hmm, Spor Vadisi, e, Kent Park, bir de Çamlık.
Bunlardan birisi e, hemen ilerideki Kiraz yolundan sağ yapınca dümdüz gittiğin zaman Çeşka. İkinci olarak tabii ki de UNESCO tarafından korumaya alınan Roma Hamamı'ndan bahsedelim. Üçüncü olarak da e, Çehrilik Lalesi bu dediğimiz konum. E, Çehrilik Laleleri yılda bir kere açıyorlar ve gerçekten muazzam bir görüntüsü var. E, bir Yozgatlı olarak onu da es geçmeyeyim. Çehrilik Laleleri diyeyim.
Merhaba.
Merhaba.
Bize Yozgat'ta gezilecek üç yer söyleyebilir misin?
Söylerim. Kent Park, Spor Vadisi, Çamlık.
Kolay gelsin diyelim önce.
Sağ olasın.
Yozgat'ta gezilecek üç yer söyleyebilir misiniz?
Çamlık, Kent Park, Hastane. <laughs>
Hastane biraz tuhaf oldu.
Yani genellikle orada geziyorlar. <laughs>
Ben, ben parka gidecektim.
He.
Yasak başladım.
Yasak başladı.
Ee, çok değil.
Sonra gidemedin mi parka?
Ha, gidemedi.
Yozgatlı mısınız?
Evet, Yozgatlıyım.
O zaman bize Yozgat'ta gezilecek üç yer söyleyebilirsiniz.
Tabii ki. E, termal oteller, Kazankaya Kanyonu, bir de Roma Hamamı.
Merhabalar.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Keziban Koçak.
Kezban Hanım, Yozgatlı mısınız?
Evet, Yozgatlıyım.
O zaman bize Yozgat'ta gezilecek üç yer söyleyebilirsiniz.
Ee, Şahin Tepesi, Kazankaya Kanyonu, Esenli Kasabası.
Bize gezilecek üç yer söyleyebilir misiniz?
Yozgat merkez için mi soruyorsun?
İlçelerde olabilir.
İlçelerde Akdağmadeni'nde Oluközü var, Çeşka Kalesi var, Sarıkaya Roma Hamamı var. Onun çevresi olabilir. Divanlı Kayaları var. Bu Saraykent yolu üzerinde.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Teşekkürler.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bize Yozgat'ta gezilecek üç yer söyleyebilir misiniz?
Tabii Çamlık, ondan sonra Kültür Park, bir de Gelin Güllü Barajı.
Sizden de alalım.
Şahin Tepesi, Kent Parkımız, e, Yimpaş Kültür Parkı'nı terk edilmiş. E, orasını yeniden açılmasını istiyoruz.
Türkiye'nin ilk milli parkı olan Çamlık ve tesislerimiz olarak Şahin Tepesi, Bilal Şahin Tepesi tesisleri. Onun haricinde Kılıç Kalelerimiz var yukarıda, oraya gezebilirler.
Bize Yozgat'ta gezilecek üç yer söyleyebilir misiniz?
Yozgat'ta gezilecek üç yer. Çamlık, Spor Vadisi, Kent Park.
Bu kadar.
Bu kadar, başka yok.
Saat Kulesi, Spor Vadisi, Çamlık.
Buraları gezdiririm diyorsun.
Evet.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.